Şimdi ikinci bölüm Minecraft. Evet arkadaşlar, teknemizi koymuş. En son teknemizi koyacaktık. Koyduk teknemizi. Şimdi binelim şu tekneye. Tekneye bin. Bir dakika, binemedim. Heh, bindik arkadaşlar teknemize. Neyse, gidiyoruz. Bu arada benim şu anda Minecraft hesabım yok ama en yakında açılacak herhalde. Yani açacağım ama Microsoft hesabım yok yani. Neyse, şöyle gidelim. Aslında Minecraft kötü oyun değil. Haberlerde çıkıyor kötü oyun diye ama kötü bir oyun değil. Neden? Çünkü hayal dünyanı geliştirmek için bir oyun yani. Böyle evler tasarlıyorsun falan ya, onun gibi yani. Ama Minecraft kötü bir oyun değil. Tek kötüsü geceleri oyunda zombi çıkıyor ama ben huzurlu modda olduğum için çıkmıyor bende. Ve ben yaratıcı moddayım. Yani ölemem. Tek anca hayatta kalmaya geçince ölebilirim. Evet, neredeyse eve geldik. Ben ya da şöyle şu kaydı bir durdurayım. Ondan sonra eve gelince size kaydı durdurmama gerek kalmadı. Neredeyse zaten eve yaklaşmışım. Yani kaydı durdurmama gerek kalmadı. Yoruma yazabilirsiniz yani abi başka Minecraft videosu falan çekebilir misin diye. Aslında bir şeyler denerim sizin için. Ya da Minecraft'ta yalan mı gerçek mi diye şeyler de denerim. Sizin için yaparım bunları. Neyse. Videomuz sona ermiştir. Şimdi herkese bay bay.